Evet sevgili dostlar, İngiltere'den yine karşınızdayım. Önümüzdeki hafta muhtemelen İstanbul'dan ya da Denizli'den ya da dünyanın farklı bir yerinden de olabilir. <clears throat> Video çekme şansım olursa çekmeye çalışacağım. Haberlere geçelim. Ya bu mikrofonu bir türlü, mikrofon, şu mikrofonla aram bir düzelmedi yani. Öyle koyuyorum öyle oluyor, öyle koyuyorum öyle oluyor. Neyse, sesim umarım düzgün geliyordur size. Ya bu, bu hafta e, Twitter'da bir video dolaştı. Çok enteresan. İngiliz ordusu reklam yapıyor ve bu reklamda bir Müslüman askeri kullanıyor ve Müslüman askerin nasıl ibadetini yaptığını gösteriyor. Ne kadar rahat olduğunu, arkadaşlarıyla beraber operasyonda dağda bir yerde böyle nasıl abdestini alıp namaz kıldığını falan gösteriyor. Ve bunun reklamını yapıyor. İngiliz ordusunda e, Müslümanca yani ya da dininizi yaşayabilirsiniz, inancınızı yaşayabilirsiniz diye. Çok enteresan geldi. Bulursanız izleyin. Tabi bununla ilgili bir sürü yorumlar var. Artık İngiliz ordusunda Müslüman askerler çoğalacakmış, şöyle mi olacak, böyle mi olacak falan deniyor. Çünkü şey bulamıyorlarmış bu arada. Yani asker bulamıyorlarmış. Malum profesyonel ordu, paralı asker bulamıyorlarmış İngilizlerden. Şimdi İsrail meselesiyle ilgili tabi haberler devam ediyor. Maalesef zulüm devam ediyor. Oradaki katliam devam ediyor ve dünyanın gözünün önünde bakalım nereye gidecek bu iş. Ama tepkiler de artmaya başladı. Yani artık bir şeyler dönüyor. Dünya medyasında görüyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur. İngiltere'de de öyle. İngiltere'de mahkeme, yüksek mahkeme İngiltere'nin İsrail'e silah satma izni vermesiyle ilgili bir dava açtı. Çünkü katliam yapılan, soykırım yapılan yerlere silah satılmaması gerekiyormuş İngiltere'de. Ve orada büyük katliamlar yapıldığı için niye böyle bir şey yaptınız diye dava açtı. Şimdi tabii bununla ilgili de o davaya destekler de artıyor. Yani e, İngiltere'yi bu konuda İngiltere kendi içinde mahkeme İngiltere hükümetini suçlu bulabilir. Bakalım ne olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde her üç kişiden biri İsrail'in Filistin halkına soykırım yaptığını düşünüyormuş. Euronews'in bir haberi. Dedim ya, tepkiler artıyor. Üç kişiden biri diyor. Bence daha fazla olmalı. Yani daha fazla tepki gösterilmeli. Ee, adamlar zaten zıvanadan çıktı yani. Dünyada hiçbir ülkenin yapamadığını, utanarak söylüyorum, Türkiye'nin de yapamadığını Güney Afrika Cumhuriyeti yaptı ve İsrail'i Lahey'de Adalet Divanı, Uluslararası Adalet Divanı'nda mahkum, yani mahki, mahkumiyet yolunu açtı. Yani öyle söyleyelim. Yani bu artık mahkeme edilebilecek. Çok enteresan bir şey bence. Ve sadece Güney Afrika yaptı bunu yani. Sadece Güney Afrika. İngiliz Türkiye'de açıklıyor işte. Biz bu mahkemeyi takip edeceğiz. Sıkı takipçisiyiz falan filan. İngiltere'de kızamık alarmı. Milyonlarca çocuğa, on altı yaş altındaki çocuğa demişler ki aşı yapın hemen. Yoksa kızamıktan sıkıntı yaşarsınız.
Şimdi ekonomiyle ilgili her hafta haberler veriyorum size İngiltere'den. Tabii en önemli konu ekonomi. Pandemiden sonra pandemide paralar dağıtıldı ki ekonomistlerin çoğu bundan yanaydı. Çünkü artık orada çökme noktasına gelmişti. Ama dağıtılan paraları şimdi toplama zamanı. Ee, tabii enflasyon yükseldi, enerji krizi, Rusya-Ukrayna savaşı vesaire vesaire. Bunların etkisiyle İngiltere ekonomisi de sıkıntıda. Şu an Avrupa'da, yani Almanya'dan, Fransa'dan sonra gerilerden geliyor. Ve bin dokuz yüz e, habere göre Reuters'ın bir haberi, bin dokuz yüz ellilerden bu yana en zor seneye girilmiş İngiltere'de. Ve e, Mayıs'ta seçimler var. Mayıs'taki seçimlerden sonra yeni gelecek hükümet tarihin en büyük borç yüküyle karşılaşacak diyor. Bu muhafazakarlar kaldığı müddetçe de, şu an İngiltere'deki hükümetteki muhafazakar yapı kaldığı müddetçe de bence bu sıkıntılar devam edecek. Çünkü İngiltere ekonomisini bunlar bitirdi, yani son yedi sekiz senede bitirdiler. Şimdi Türkiye'de olmayan bir şey İngiltere'de var. Nedir? Ya da Avrupa'nın farklı yerlerinde Türkiye'de olmayan şey var. Nedir? Eğitimde evinde eğitim verebiliyorsun. Diyorsun ki devlete bildiriyorsun, ben çocuğumu evimde okutacağım. Devlet de diyor ki tamam okut tabii ki, gayet güzel diyor. Hem diyor benim üzerimden bir yükü alırsın diyor. Fakat bunun bir standardı var diyor. Şu şu dersleri, şu şu standartlarda okutacaksın. Şu şu tarihlerde şu sınav kurumuna gidip sınava sokacaksın çocuğunu diyor. Ee, bu çok meşhur bir şey İngiltere'de. Ee, yani Müslümanlar, farklı Yahudiler, farklı dini görüştekiler zaten yapıyordu. Dini hassasiyetlerle. Bir de şimdi işte bu eğitim sisteminin okulları reddeden bir felsefe var ya bazı ailelerde. Onlarda bu arttı. Daha da artmış. Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi üç yaz döneminde doksan yedi bin çocuğun evde eğitim gördüğünü tahmin ediyormuş ve bu sene on bir bin adet çocuk artışı yaşanmış. Yani biz de düşünmüyor değiliz açıkçası. Yani İngiliz eğitim sistemi ne kadar iyi olsa da ortaokuldan sonra cozutabiliyorlar, ahlaki anlamda söylüyorum. Çok farklı şeyler oluyor yani. Yardım kuruluşu, bir yardım kuruluşu adını göremedim. Ha, Citizen Advice, bu şey mi acaba? Ha, evet. Citizen Advice diye bir yardım kuruluşuymuş. Bu kış iki milyon kişinin enerjisi kesilebilir demiş. Şimdi burada normalde fatura ödemediğinizde sizin e, fatura şeyinizi kesmiyorlar. Elektriği, doğalgazı kesmiyorlar. Ama artık ev sahipleri bundan muzdarip olduğu için şunu yapmaya başladılar. Artık derken yıllardır yapıyorlar da arttı bu biraz daha. Ön ödemeli, yani kredili yüklüyorsun elektriği. Türkiye'de de vardır muhtemelen. Hani böyle bekar, e, bekara ev kiralayanlar falan öyle yaparlardı. Yani parayı ödersen ne kadar ekmek o kadar köfte modeli. Dolayısıyla burada da bunu yapan e, düşük gelir seviyesinde olan iki milyon kişinin enerjisi kesilebilir demişler. E, maalesef İngiltere'de de ekonomi o kadar iyi değil yani.
Gazze ile ilgili haberler var. Full İsrail tarafını böyle acındıran, böyle masum gösteren her şeyi böyle öyle. İlk o dönüyorlar dolaşıyorlar, yedi Ekim'e gidiyorlar. Kafa orada takılı kaldı yani. Ondan sonra ne oldu? Tamam okey. yedi Ekim'de okey ama sonra ne oldu? yedi Ekim olmasına sebep olan şeyler ne? yedi Ekim yani bunları hiç kimse sorgulamıyor tabii işte. Demiryolu ücretlerinden kaçanlara kırk binden fazla para cezası verilmiş. Şimdi burada böyle mesela trene biniyorsun, bilete bakmadan, yani bilete kimse bakmıyor yani. Kimse göstermeden biniyorsun. Çoğu yerde öyle. Ya da metrolara, otobüslere falan böyle kimse bakmıyor. Ama arada böyle gelip kontrol ediyorlar. Dolaşıp kontrol ediyor. Senin biletin var mı? Ya da işte akbilini bastın mı? Bunları kontrol ediyor. Oyster'ını bastın mı? Açıklama yapmış demiryolu şirketi. iki bin yirmi üç yılında kırk binden fazla para cezası kesilmiş. üç yüz bin sterlinden fazla gelirin kurtarıldığını söylemiş. Bence üç yüz bin sterlin bir şey değil ya. O kadar adam istihdam ediyorlar. Hiç değmez yani üç yüz bin sterline. Bence bıraksınlar. Muhtemelen en az bir yirmi kişi, otuz kişi istihdam ediyorlardır. Tahmin ediyorum yani öyle bir iş için. O da e, üç yüz bin sterlinden fazlaya mal oluyordur. Hadi diyelim on kişi istihdam etseler zaten üç yüz bin sterlin en az yapar. Bu hırsızlık vakaları işte Londra'da özellikle yabancıların çok yoğun olduğu bölgelerde e, güvenlik kontrolleri olmadığı için artmaya başladı. Böyle eve gelip işte kapıyı çalıp kapıyı işte postacı gibi çalıyor. Ondan sonra çocuk varsa falan evde basıp giriyorlar içeri. Yani çok dikkat etmek lazım. Allah korusun. İngiltere'de on iki yaşındaki bir öğrenci I Q testinden yüz altmış iki puan almış ve Albert Einstein'ı ve Stephen Hawking'i geçmiş. Haber işte. Yani çok zekiymiş. Bak bu çocuğu acayip yetiştirirler şimdi. Aman aman aman. Türkiye'de olsa o çocuğu hemen yurt dışına <laughs> göndeririz. Çünkü Türkiye'de yetiştiremiyoruz. Benim bir dostum var, ikiz. Ee, üstün zekalı çocukları var. Bayağıdır görüşmedik. Ne yaptılar bilmiyorum ama çok e, zorlanıyordu yani. Eğitimlerinde zorlanıyordu. Türkiye'de yok. Onları karşılayabilecek bir eğitim metodolojisi yok yani maalesef. Özel vakıflar falan filan var da yeterli değil. Komik bir şey. Türkiye'de de herhalde haberlere çıktı bu. A B D ile İngiltere Büyükelçilikleri arasında çay nasıl demlenir tartışması yaşandı. Tamamen esprili, böyle çok enteresan bir tartışma yaptılar. Yani tartışma değil, tamamen geyiğine bir şey yani. Çok lüzumsuz bir haber. Boş verin, çok da önemli değil. Bakın. Şimdi bu haber benim çok dikkatimi çekti. Neden? on sekiz hatta yirmi, yani iki bin dörtte ilk geldiğim zaman bu konuşuluyordu. iki bin birde mi oldu on bir Eylül? iki bin birde oldu herhalde ya da iki binde oldu. O tarihten sonra dünya finans devlerinin New York'taki finans merkezini Londra'ya taşıma niyetinde olduğu, bununla ilgili bir plan yaptıkları konuşuluyordu o zaman.
Ve Londra'da işte finans merkezleri kuruluyordu. Büyük bankaların merkezleri, H S B C, Citibank falan filan böyle büyük işte orada Canary Wharf var, orada kuruldu falan. <coughs> Pardon, özür dilerim. Ve şimdi ilk kez bu sene Londra New York'u geçmiş. Geçen sene eşitlemişler finans merkezi konumlarını. Bu sene Londra geçmiş. Bakın yani on sekiz yirmi yıllık bir plan ve geçmiş. Bizim İstanbul'daki finans merkezi ile buradaki finans merkezini şöyle bir kıyaslıyorum. Yani biz de böyle boğulmuşlar, böyle bir yere sıkıştırmışlar hepsini. Yani beton olayında biz zaten üzerimize yok yani. Betondan şehirler inşa ediyoruz. Betondan medeniyet inşa ediyoruz maalesef. Ne kadar medeniyet derseniz. Neyse, farklı haberler var da ben size onları bahsetmeyeyim. John Lewis ki çok büyük mağazaları olan, İngiltere'nin en büyük mağazalar zincirlerinden bir tanesi. Aslında yani bunun gibi yirmi otuz tane vardır diye tahmin ediyorum. En az bir yirmi tane buna yakın büyüklükte firma vardır İngiltere'de mağazalar olan. John Lewis de onlardan bir tanesi. Herhalde John Lewis bizim böyle şey gibi düşünün, Boyner gibi, her şeyin içinde olduğu, department store'ların içinde olduğu bir mağazalar zinciri gibi düşünün. beş yıl içerisinde çalışanların yüzde onunu işten çıkartacakmış. Çalışanların yüzde onu da on bir bin kadarmış. Yani yüz on bin kişi çalışıyormuş şu an. Bunun on bir binini işten çıkartacakmış. Ama haberde benim dikkatimi çeken John Lewis'in herhalde bir sahibi yokmuş. Bir vakıfmış. Yani muhtemelen bunun kurucusu vakıf, bir vakıf kurup devretmiştir. Burada Avrupa'da böyle bir adet var. Türkiye'de tabii bizim doğu kültüründeki ticari mantıkta bir şeyi kazandıysan yüzde yüz senin gibi algılanıyor. Oysa öyle bir şey yok yani. Yani belli bir hacimden sonra o mal senin değil, o şirket senin değil. Mal olabilir de şirket senin değil. Şirket tüzel kişilik. Bu fikri algılayamıyoruz. O topluma mal olmuş bir kişiliktir. Ee, sen zaten hani maaşını alırsın, yıllık karını alırsın, onun vergisini ödersin, işine bakarsın ama şirketin karı, şirketin yapısı topluma mal olmuştur ve onunla ilgili toplumsal yükümlülüklerini yerine getirmen gerekir. Avrupa'da da bu mantık var. Mesela Migros'un kuruluşu böyle, buna benzer şeyler. Adamlar gidiyorlar, bir vakıf, bir vakıf kuruyor, şirketini vakfa bir devrediyor. Diyor ki benim vakıfla ilgili yönetim kurulu işte standartlarım, tüzüğüm de budur. Devam ediyor. Ondan sonra yüz sene, iki yüz sene devam ediyor. Yoksa şahıslara bıraktın mı olanlar kavga ediyor. Çocuklar birbirine giriyor. Ondan sonra de, e, şey gibi gidiyor yani. E, o yüzden uzun vadeli şirketler olmuyor. Bu postane meselesi, ya postane krizi geçen haftaki haberde anlatmıştım bilirsiniz. Yani e, bin dokuz yüz doksan dokuz ile doksan dokuzda mı olmuş? Yani on sene süren İngiltere'de post ofislerde muhasebe programında bir hata sebebiyle e, iki bin beş yüz kişiye dava açmışlar. Muhasebe programındaki hata olduğunu bilmiyor kimse tabii. İnsanların çaldığını, oradaki yöneticilerin oradan e, para çaldığını iddia ediyorlar. Bunu da kendilerince ispatlıyorlar. iki bin beş yüz kişi hüküm giyiyor.
Ee, bir bazıları intihar ediyor, aileler boşanıyor, bir sürü facialar yaşanıyor. Sonra iki bin on altıda birisi karşı dava açıp ondan sonra ortaya çıkıyor. Aslında muhasebe programında bir hata varmış. Onunla ilgili haberlere devam ediliyor. Hatta e, Post Office'in başındaki C E O'su istifa edecekmiş. B B C'de yaşam maliyetleri diye bir bölüm var. Yani orası çok dikkatimi çekiyor benim. Yani e, Cost of Living <coughs> bölümü var. Açarsanız B B C'de görürsünüz. Oraya girin. Orada şu an o kadar gündemde ki yani mesela orada şunları söylüyor. Şöyle bakalım. Ha, kendiniz diyor, fiyatlarınızı diyor, yani yaşam maliyetlerinizi hesaplamak için bir şey geliştirmişler. Hesaplama aracı mesela, bu çok enteresan. Ee, önce hangi borçları ve faturaları ödemeliyim? Enerji sınırı nedir? Mortgage borcumu ödeyemezsem ne olur? Bununla ilgili bir mesela çalışma var. Enerji faturasını, faturalarımı ödeyemezsem ne yapabilirim? Ee, böyle onunla ilgili haberler, hikayeler, durumlar, tasarruf etmek için faydalı ipuçları, bütçe, bütçe kısıtlı olsa bile nasıl tasarruf edilir? Tren biletlerinden nasıl tasarruf edilir? İşte onun beş yolu. on beş saat ve otuz saat ücretsiz çocuk bakımı nasıl çalışır? Yiyecek mağazanızda tasarruf etmenize yardımcı olacak ipuçları. İngiltere ekonomisinin geldiği durum yani. O da enteresan bir şey yani gerçekten. Bakın Türkiye'deki medya kültürü, sosyal kültürü, sosyal linç kültürü biliyorsunuz yani nasıl olduğunu. Yani bu taraf, bu tarafın bir hatasını buldu mu ooo yükleniyor değil mi? Bu tarafta bu tarafın bir hatasını, yani en ufak bir insani bir hata bile olsa o yükleniyor değil mi? Ve böyle linç ediyoruz yani. Yani arkadaş biz hani böyle bin yıllık, iki bin yıllık bir medeniyetin evlatlarıydık. Birbirimize ne, ne yapıyoruz yani bu kadar? Niye bunu yapıyoruz? Bunu algılayamıyorum buradan bakınca. Orada da mesela diyelim bir işte dini bir yapının, bir tarikatın, bir cemaatin, bir caminin, hocasının, bir şeysinin bir e, ahlaksızlığı, kişisel olarak yani bir kurumsal değil, kişisel olarak bir ahlaksızlığı olduğu zaman falanca tarikat yurdunda, filanca cemaat yurdunda şu oldu, falanca camide bu oldu, caminin hocası bu oldu dedi mi böyle var ya nasıl böyle sanki bütün camiler onu yapıyormuş, bütün tarikatlar, cemaatler ya da sosyal yapılar bunu yapıyormuş gibi davranılıyor. Bakın yani haberler, yani ben yıllardır bu haberlere rastlıyorum zaten. E, kiliselerin ve bir takım tarikatların, hatta geçen işte New York'ta mı şeyde ortaya çıktı ya Amerika'da, e, Yahudilerin kaz kaz bitmedi, kaç tane çocuğu öldürmüşler, haberleri kapattılar geçtiler. Hristiyanlarda da çok oluyor. Sinagoglarda da oluyor, kiliselerde de oluyor. bin dokuz yüz e, biz ben geldiğimde o haber ortaya çıkmıştı ama aslında onu, yani o haber sonradan kaynaklardan ortaya çıkan, o gün olmamış. bin dokuz yüz seksen altı yılında burada e, Newcastle'da bir manastır. Manastırda işte çocukların da büyüdüğü yatılı okul olan, yatılı okullu kilise diyelim. Orada yanlış hatırlamıyorsam elli beş tane çocuk cesedi bulunmuştu manastırın bahçesinde. Tecavüz edilmiş ve öldürülmüş vaziyette. Yani kimsesiz çocukları almış kilise ve bunları e, öldürmüş oradakiler. Bakın yani hani dünyanın e, bir gerçeği bu. Yani maalesef yani maalesef. Ne sapıklıklar oluyor. Allah muhafaza. Evet. E, ben seyahatlerime devam ediyorum. on altı dakika oldu. Önümüzdeki hafta Türkiye'de olacağım. Birkaç ülkeye gideceğim nasipse. Ee, bana sorularınız olursa lütfen e-mail atın. Artık sosyal medyadan yavaş yavaş çıkmayı düşünüyorum. YouTube'da olacağım. Bir de LinkedIn'de olacağım. Ee, özellikle Instagram ve Facebook'tan tamamen çıkmayı düşünüyorum. Oralardan bana yazmayın lütfen. Artık bunu zaman zaman duyuracağım. İngiltere'den herkese selamlar, sevgiler.